Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Türkiye ile Osmanlı formlama serimize devam ediyoruz. Bu arada Yunanistan'ı kimse almayacak. Hemen <clears throat> altın talep edelim Yunanistan'a. Şöyle bir altın talep edelim. Çünkü eğer şey tarafından işgal edilirse yandık biz. Yok, kabul. Neyse biz arkadaşlar bu bölüm şuraları alacağız. Ve hemen başlayalım. Şöyle hemen Filistin'e savaşımı ilan ediyorum. İsrail'e savaşımı ilan ediyorum ve ilk önce onlar saldırsın. Sonra biz saldırıyoruz güçlü ordumuz ile. Evet, bu ordu yetmeyecek bence. Çünkü güzel bir direniş gerçekleştirdiler kendileri orada. Evet, hemen takviye geldi. Ve hemen ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, her iki savaşı da kazandık ve hemen şey yapalım, barışalım. <clears throat> Filistin ve İsrail'le barıştık. Hemen ordumuzu dağıtalım. Hemen asmini yapalım. Ve bunları da yaptıktan sonra Asmina var tekrar. Koronavirüs var. Evet, koronavirüs Türkiye'ye vurdu. Hemen asmini yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda Yunanistan'ın parası bitmiştir bence ya. Evet, Romanya bütün gücünü harcadı. Hemen bir armağan gönderelim kendilerine. Armağanı kabul etti. Ama bu çok sürmeyecek. Arkadaşlar Balkanlara yöneleceğiz şimdi. Hemen şöyle askerlerimizi basalım. Tekirdağ sınırında. Neyse, ne al orayı? Evet Allah ve hemen ilerleyelim.
Armağan gönder. Armağan, armağan. Şurada sonlandıralım savaşı. Armağan göndereceğiz. 20.000. Arkadaşlar bunların savaşı ne zaman bitecek? Merak ediyorum. Oğlum bir saldırma artık Yunanistan, sana çık şeyden. Sana da armağan göndereyim. Armağanla geçti bu video. Neyse tamamen ülkenden atıyor. Uuu. Burası İtalya ile savaştı. Al şunları oğlum. Hayır Yunanistan yapma. Ülkenden at şu şeyi. Evet, Romanya'yı tamamen ülkesinden attı ve helal olsun. Evet arkadaşlar, biz de Orta Doğu'ya tekrar dönelim. Ve hemen askerlerimizi basıp Suudi Arabistan savaşına hazırlanalım. Burada az ordu çıkacak. Buranın nüfusu kötü çünkü. Ama şuralarda iyi ordu çıkıyor. Bakalım Yunanistan'a bakacağız ara sırada. 56.000. Alalım şunu. Para biriktirelim biz. 50.000'e kadar. Yok, 50.000 olmaz. Biriktirelim işte 100.000'e kadar. Ay, Yunanistan tekrar çekiyor. Atalım şu ülkeden şu Romanya'yı. Barışın. Oğlum barışın ne yaptı? Yeter. Hayır, Atina düştü. Atina düştü. Alalım şu parayı, al. Evet, tekrar şey yaptı. O zaman biz de bir asker basalım. Bastık. Bastığımız askerleri hemen getirelim. Ve hemen savaşımızı ilan edelim arkadaşlar.
Yani Suudi Arabistan ile savaştayız. O. Irak'tan askeri geçiş izni almış. Vay haylaz. Biz buraları iyi savunmalıyız. İyi savunalım buraları. Yoksa gelir bizi ne yapar hiç bilmiyorum. Bu yeter oraya almak için. Ya yetmedi. Şunlar yeter. Oha, ama orada nasıl asker basıyorsun? Dert şuraya. Ya uf. Ah. Neyse biz de Kıbrıs Adası'nı alırız o zaman, değil mi arkadaşlar? Oha be, nereye gittin? <laughs> Bu kadar ordu yetmez. Biraz daha ordu basalım ve Yunanistan'ın durumu feci. Bir orduyu sil, hemen armağan göndeririz. Yunanistan, Yunanistan dayanalım. Al şu parayı. Romanya, ben de sana savaş ilan edeceğim. Yeter be. Yunanistan alma be artık, yeter. Aa, Allah Allah, bütün Yunanistan aldı. Hemen savaşımızı ilan ediyoruz. Savaş ilan ediyoruz. Hemen Kıbrıs Adası'na çıkarmamızı yolluyoruz. Ve bütün Kıbrıs Adası'nı aldık arkadaşlar. Önce bir Güney Kıbrıs'la barışalım. Sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile barışalım. Barıştık. Güzel. Silelim orduyu. Videomuz kaç dakika? 9 dakika. Evet, armağan vermekten biraz daha arttıracağız. Yok, geçiş izni alamazsın. Kiminle savaşıyorsun lan sen? Finlandiya ve Gürcistan'la.
Niye hocam? Yoksa savaş mı ilan edeceksin lan ha? Ne yapacaksın? Ben sadece Yunanistan'daki toprakları istiyorum yani. Başka bir şey istemiyorum. Ve senin bazı topraklarını alacağız da. Bunun bir kısmı şeye gidecek, Romanya'ya. Bir kısmı ise evet, bunlar Romanya'ya gidiyor. Bunlar ise buradaki şeye gidecek. Ve hemen Romanya'ya savaş ilan edelim ki şuradaki toprakları alalım. Bir kısmını şöyle adalara yollamak istiyorum. Oo. Orada bir direnişle karşılaştık. Böyle bir barış imzalayalım. Kabul etti. Hemen orayı silelim. 100.000 para biriktirelim. 50.000 pardon. Ve hemen asimile yapalım. Evet, Bulgaristan gücüne güç katmak istiyor fakat biz oradan dur diyoruz. Ve hemen dizelim askerlerimizi. Fazla olmuş. Hakikat fazla olmuş. Ya Kazakistan dal şu Rusya'ya ya, yeter. Dal şu Rusya'ya ya. Vallahi dal. Başıma bela oldu bu ya. Oha, bug oldu. Bug oldu.
Romanya vasalımız haline getirelim ya. Vasal. Hakaret edelim. Hakaret edelim. Hakaret edelim. Hakaret edelim. Ultimatum gönderip vasallaştırma talep edelim. Evet. Kabul etti, evet. Artık Romanya bizim vasalımız. Ah. Bunu da savaştayız. Hemen müdahale yapalım. Ve Sofya'ya da geldik. Sofya'ya şöyle bir orduyla saldıracağım. Evet. Şuradaki orduya hemen bir askeri kaydırım işlemi yapalım. Biz hemen şuraya gelin. Hemen Sırbistan topraklarında ilerliyoruz. Belgrad'a da girdik. Ne bir Sırbistan'la savaşalım. Sırbistan'ın topraklarını alalım. Evet, bütün Sırbistan'ı aldık. Evet, Sırbistan'ın coğrafyasını tamamen aldık. Hemen bir Bulgaristan'la barışalım. Ya da bir Sırbistan'ın şu topraklarında barışalım. Daha toprağı varmış ama. Evet arkadaşlar, Balkan seferimiz için Romanya kaldı. 17 tur sonra Romanya'ya hemen bir ultimatum gönderip bütün topraklarını kabul edeceğim. Ya tabii kabul ederse. 20.000 yapalım paramızı ve hemen asimile yapalım. Olmuştur bence artık. Evet, ultimatum gönderip ilhak talep edip ve bütün Romanya'yı kendimize bağladık. İşte bu. Hemen bir şöyle bir 70.000 para yapalım. 70.000 paradan sonra hemen asimile yapalım.
Oo, Makedonya ile savaşa girdik. Makedonya'cım hayırdır ya? Kendine mi güvendin? Makedonya sen zaten bana lazımsın. Oha, ordumuz bitti lan orada. Evet, Makedonya'yı da bitirdik. Hemen barışalım. Yalnız 20 dakikada bitiyordu. 16 dakika olmuş. Evet, başka seferler için hemen bir Kosova seferine çıkalım. Asimile yapalım. Yaptık. Ve bütün asimleri tamamladık. Daha nerede asimile var? 20.000 yaptıktan sonra hemen asimile yapalım. Asimileler de bitti. Ondan sonra bir sefer düzenliyorduk en son. Şuraya şöyle bir 2000 bölüştürelim. Şuraya da şöyle bir 1000 bölüştürelim. Ve hemen savaşımızı ilan edelim. Evet, Kosova'yı da aldık. Ve Sırbistan'ın tek parçanı tam ben. Evet, araya da aldık. Karadağ seferine mi çıksak yoksa Arnavutluk seferine mi? Bence bir Arnavutluk seferine çıkalım. Çok saldırgan oynuyoruz bu arada. Bölüştürelim şunları. Bin bin diye. 1199 tane göndereceğiz.
Hatta şöyle gönderelim. Evet, hemen geldikten sonra bir Arnavutluk seferine çıkalım. Evet, Arnavutluk seferini de tamamladık. Arnavutluğun bütün topraklarını aldık. Ve videomuz 19 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla Türkiye ile Osmanlı İmparatorluğu formlamak için bir şey yapın işte, like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.